Merhabalar. Bu videomun içeriği oyunda hani bazen kasmalar falan oluyor. Bunu ben kendi hesabımda nasıl yapıyorum onu size göstermek istedim. Şimdi ayarlara giriyoruz. Daha sonra uygulamalar ve bildirimler diyor. Buradan Hayday'i tıklıyoruz. Hani son uygulama bilgileri. Depolama ve ön bellek diyor. Şimdi buradan ön belleği temizle diyoruz. Depolama alanını temizle var. İki tane seçenek var. Eğer depolama alanını temizle dersek e, Hay Day oyununu hani o hesabımıza, yani cihazımıza ilk indirdiğimiz şekildeki gibi görünür. Ama ön belleği temizle dediğimizde mesela YouTube'a giriyoruz. Bir video falan izlediğimizde oradaki veriler cihazımızın ön belleğinde toplanıyor, birikiyor. Daha sonra ısı, telefon ısınır, tablet ısınır. Hani sorunlar oluşmaya başlıyor yavaş yavaş. Şimdi buradan ön belleği temizle diyoruz. Ön bellek şu an sıfır B oldu. Şimdi ben YouTube'a gireyim. on bir dakika önce hani bunu göstermek için YouTube'u açtım, kapattım. YouTube'dan video izlemiştim. Ön bellek iki yüz on dört megabayt. Ön belleği temizle diyoruz. Şu an sıfır M B oldu. Eğer bu şekilde yaparsanız cihazınızı rahatlatırsınız. Kullandığınız bütün uygulamalar için geçerlidir. Yani bu şekilde yapıp ön belleği temizle diyoruz. Sakın, e, ha sakın <laughs> depolama alanını temizle demiyoruz. Şu an yine gelmiş sıfır nokta sıfır B oldu. Ben bunu e, haftada bir kez, bazen oyuna girdiğimde hani sürekli hasat falan ettiğimde olsun, oyun telefon ısındığında ya da bu arada kusura bakmayın grip oldum, sesim bayağı bir kötü, farkındayım. Hapşırmamak için kendimi zor tutuyorum. Oyundan hani böyle gecikmeler olur. Her birine hesabına girersin, böyle çok ağır hareket eder. Bu gibi şeyleri önlemek için ön belleği temizle yaptığın, yaptığınızda bu gibi sorunlar ortadan kalkacaktır. Ben böyle yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Bir deneyin bakalım. Sizler de faydasını göreceksinizdir illaki. Bunu söylemek için içerik yapmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum.